<clears throat> Hayırlı günler. Bugün Cuma dolayısıyla bir Cuma ile ilgili bir konuşma yapacağım. Öncelikle güzel Niksar'ımızdan hayırlı sabahlar diliyorum, hayırlı günler diliyorum. Bu Cuma dolayısıyla sürekli insanlar birbirine ne yaparlar? Mesaj atarlar. Ne diyorlar? Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar diye mesajlar atarlar. Ben de bu mesajlara çok sinir oluyorum, çok uyuz oluyorum. Neden sinir oluyorum, neden uyuz oluyorum? Şimdi onu anlatacağım size. Şimdi bu cuma denilen şey münafıkların bayramına dönüştü. Yani insanlar kendi görevlerini, vazifelerini yapmak yerine böyle hayırlı cumalar diyerek vazifelerini geçiştiriyorlar. Yani bir nevi bu bayram dedikleri gün, bu aslında Cuma bayramı dedikleri gün münafıkların bayramı. Niye? Çünkü görevlerini, vazifelerini yapmadan böyle sözle, görevlerini, vazifelerini yapmadan sözle ne yapıyorlar? Geçiştiriyorlar. Yani hayırlı cumalar demekle iyi Müslüman olduklarını zannediyorlar. Aslında bunu daha önce çok söyledim ben ama şimdi yine söyleyeceğim. Vaktin hayrı olmaz, işin hayrı olur. Yani zamanı Yüce Allah bir zamanı diğerinden değerli kılmaz. İnsanların yaptıkları iş hayırlıdır. Yaptığın iş hayırlıysa o zaman senin için hayırlı bir zamandır. Bu belirli bir zaman kesitinin diğer bir zamandan üstünlüğü kesinlikle yoktur. Yani Allah bir zamanı diğer zamana üstün kılmaz. Yüce Allah bizim yaptığımız işlere bakar. Gece yarısı uyandın. Gece yarısı, gecenin üçünde, dördünde uyandın. Allah'ı tefekkür ediyorsun. Allah'ı anıyorsun. Allah'ın büyüklüğünü düşünüyorsun. Allah'a tövbe ediyorsun. Allah'a yakarıyorsun. Allah'a yalvarıyorsun. İşte o an senin için çok hayırlı bir andır. Ya da gece yarısı uyandın. Gece yarısı yine 3'te 4'te uyandın. Aklından fitne fücur geçiyor. Efendim, kötü şeyler geçiyor. Kötü planlar yapıyorsun. Kötü planlar düşünüyorsun. İşte komşun hakkında, akraban hakkında, arkadaşın hakkında vesaire. O anda senin için hayırsız bir andır.
Dolayısıyla zamanı hayırlı kılan şey yaptığımız işlerle alakalıdır. Yoksa zamanın bir ehemmiyeti, önemi yoktur. Yani hangi zamanda yaşarsa yaşasın insan, hangi zaman diliminde yaşarsa yaşasın insan, o an yaptığı işe göre hayır mı şer mi o ayarlanır. Yoksa sen şimdi diyorsun ki efendim hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar diyorsun da bugün ülkemizde aç yatağa giren çocuklar var. Ve hayırsızlar. Siz hayırlı cumalar, hayırlı cumalar diyeceğinize o insanlara ne yapın? O insanlara el uzatın. O insanlara yardımcı olun. O insanlara destek olun. Bir dakika. Hiçbir vaktin hiçbir vakte üstünlüğü yoktur. Döner Ceceli kardeşim hoş geldin, sefa geldin. Hiçbir zamanın hiçbir zamana üstünlüğü yoktur. Yaptığımız üstünlük nedir? Yaptığımız güzel işlerle alakalıdır. Güzel işlerle alakalıdır. Döner Ceceli kardeşim bugün hayırlı cumalarla ilgili konuşuyorum. Bakalım hayırlı mı hayırsız mı onu konuşacağız. Siz de bu zamanla ilgili, vakitle ilgili, zamanın hayrıyla ilgili ayetler atabilirsiniz. İyi olur. Şimdi şöyle söyleyelim. Bugün köprü altlarında yatan insanlarımız var. Köprü altlarında. Ne hayrından bahsediyoruz ya? Kıllılar, tüylüler, sakallılar, cübbeliler, sarıklılar, şalvarlılar. Gidin o köprü altlarındaki insanları evlerinize alın. O zaman işte büyük hayır olur. Büyük hayır yapmış olursunuz. Köprü altlarında insan yatıyorsa İslam ülkesinde bunda hepimizin suçu var. Ali Yavuz olarak benim de suçum var, benim de payım var ve 80 milyon hepimizin suçu var. Hangi hayırdan bahsediyorsunuz Allah aşkına ya? Ne hayırı ya? Komşun aç. Aç yatağa girdi çocuklar. Mahallende aç yatağa giden bir tane, bir tane çocuk varsa o gün senin için hayırlı değildir.
Hayırsız bir gündesin sen. Ne yapacaksın? O efendim çocuğa, yatağa aç giren çocuğa ne yapacaksın? Yatağa aç giren çocuğa efendim, çünkü yatağa aç giren çocuğun yatağa aç girmemesini sağlayacaksın. Sağlamıyorsan o gün senin için hayırsızdır. O çocuğun karnı doyuyorsa o zaman senin için, benim için hayırlı olur. Mahallemizde, komşumuzda, etrafımızda, ülkemizde, ilçemizde, ilimizde aç yatağa giren çocuklar varken hangi hayırdan söz ediyorsunuz Allah aşkına ya? Geçim darlığı çeken insanlar var. Geçim zorluğu çeken insanlar var. Milyonlar var. Ne hayrından bahsediyorsunuz? Hangi hayırdan bahsediyorsunuz? Dolayısıyla bu hayırlı cumalar mesajını bırakalım. Ne yapalım? Hayırlı işler yapalım. Hayırlı işler. Bir mesaj at. Akrabana mesaj at. Derdin var mı? Problemin var mı? Yapabileceğin bir şey var mı? Efendim, çocuğunu nasıl okutuyorsun? Evine erzak alabiliyor musun? Diye akrabana mesaj at. Ya da komşularını örgütle, komşularını efendim teşkilatlandır. Bir garibanın evine erzak alın. O mesajları atın insanlara. Deyin ki hadi bugün birine bir yardım edelim. O mesajı atın insanlara. Hadi bugün birinin elini tutalım. Hadi bugün birini yerden kaldıralım. Hadi bugün birinin hastası var, onu ziyaret edelim, ona yardımcı olalım. Hadi bugün bir çocuğun okuması için yardımcı olalım. Mesajları böyle atın bayanlar. Bir saat mesaj atıyorsunuz. Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller, hayırlı bilmem neler. Böyle mesajlar atın, böyle. Teşkilatlandırın insanları. Efendim, deyin ki hadi bugün bir garibanı ziyaret edelim, onun evine erzak alalım. Hadi bugün elektrik faturasını ödeyemeyen bir teyzemiz var, onun faturasını ödeyelim. Hadi bugün gariban bir aile var, onun elini tutalım. Birbirine böyle mesajlar atın. Boş boş işlerle uğraşmayın. Boş boş. Boş işler. Hayırlı cumalar, hayırlı. Ne hayırlı ya? Ne hayırı? Hangi hayır? Ne hayrından bahsediyorsunuz? Aç yatağa çocuk giriyorsa o gün bizim için hayırlı değildir. Aç yatağa giren çocuklar varsa ülkemizde o gün bizim için hayırlı olmaz. Olamaz. Bu hayırlı olması için ülkemizde, dünyada bir çocuğun dahi aç yatağa girmemesi gerekiyor. Boş işler. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Bıktım usandım ya, göndermeyin bana artık. 100 kere, 1000 kere diyorum ki bana hayırlı cumalar gönderme kardeşim. Ne hayrından bahsediyorsun ya? Evine %300 zam yapıyorsun kirana. Ondan sonra diyorsun ki kiracına hayırlı cumalar diyorsun. Efendim, birisi senden borç para istemiş. Efendim, borç para istemiş, ihtiyacı var. Vermiyorsun ona. Cebinde tomarlarla paralar dolu. Sonra gidiyorsun hayırlı cumalar.
Ve hayırsız herif. Ne hayırlı cumasından söz ediyorsun? Adamın ihtiyacı var, karşılamamışsın, işini görmemişsin. Ne hayrından bahsediyorsun? Bu hayırlı cumalar en çok münafıkların işine yarıyor. Onu da söyleyeyim bakın. Münafıklar var ya münafıklar. Görevlerini yapmazlar böyle, böyle sinsi sinsi hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Böyle kibar kibar, nazik nazik ama öbür taraftan fitne, fücura, fesata devam ederler. Dolayısıyla çok kişi geldi, isimlerini söyleyemedim. Birkaç tane söyleyeyim. Elanur Abdülleyev, Yıldırım Zafer Boz, efendim İsmail Özkan, hoş geldiniz. Şimdi bu hayırlı cumalar mesajından diyorum ki vazgeçelim, vazgeçirelim ve hepimiz birbirimize bunun telkininde bulunalım. Ve bunu yapacağınıza, diyelim ki bunu yapacağınıza efendim hayırlı işler yapalım, hayırlı işlerde bulunalım, hayırlı hizmetlerde bulunalım. Bir öğrenciye burs verelim, bir fakirin karnını doyuralım, bir yetime kol kanat gerelim, efendim hayvanlara yiyecek alalım, sokak hayvanlarına, kuşlara efendim. Yani böyle hayırlı işlerde yarışalım. Sabah kalktın evden efendim ne yaptın? Cuma vaktine doğru gittin efendim, gittin. Cuma saatine diyelim ki bir saat kala kiracı ev sahibi görüşmesi var. Diyor ki ev sahibi efendim oğlum gelecek, kızım gelecek, o bu kiraya %100 zam, %200 zam. Ondan sonra bir saat sonra da diyor ki hayırlı cumalar. Ne hayırlı cuması be? Hayırsız herif. Hayırsız herif. Hayırlı cuma ne? Dolayısıyla bu hayırlı cumalar en çok münafıkların işine yarıyor. Hayırlı cumalar olmaz. Hayırlı işler olur, hayırlı işler. Ne kadar hayırlı iş yaparsak o an bizim için hayırlı olur. Zamanın sınırı yok. Hangi zamanda hangi işe hayırlı iş yaparsan o iş senin için hayırlı olur. Beyninde güzel hayaller kuruyorsun. Diyorsun ki ya böyle imkanım olsa şunu yapsa bunu yapsa. İşte o an senin için hayırlı bir andır. Efendim diyorsun ki bak efendim bir öğrenciye burs vereyim. İşte o an senin için müthiş hayırlı bir andır. Ben daha önce Ferizli'de yaşıyordum. Ferizli'de, Sakarya Ferizli'de. Orada Köfteci Orhan diye bir abimiz vardı. Ara ara içki alırdı, içki. Bazıları diyorlar ki Köfteci Orhan içki içiyor bilmem ne şudur budur. Biz Ferizli'de rahmetli oldu Köfteci Orhan abimiz. Efendim diyorlar ki Köfteci Orhan içki içiyor.
Köfteci Orhan var ya, Köfteci Orhan. Sizin kıllılardan 100 kat daha hayırlıdır. Neden biliyor musunuz? Köfteci Orhan ne yapıyordu biliyor musunuz? Ferizli'de Alos diye birisi vardı. Alos. Ferizli halkı bilir. Ferizli'nin etrafındaki köylerindeki insanlar bilir. Alos vardı, Alos. Köfteci Orhan dediğimiz adam Alos'u efendim ne yapıyordu? Banyo yaptırıyordu ve onun tıraşlarını yaptırıyordu. Bütün vücudunun gereken tıraşlarını yaptırıyordu. Efendim, ben yapamam bunu. Bak Ali Yavuz olarak ben yapamam bunu. Sen kıllı. Sen yapabilir misin? Köfteci Orhan'a diyorsun ki efendim içki içiyor bilmem ne diyor, dedikodusunu yaptın ya Köfteci Orhan'ın. Be kıllı, sen yapabilir misin onu? Sakallı, şalvarlı, sarıklı, cübbeli. Sen bunu yapabilir misin? Sen Köfteci Orhan'ın tırnağı olabilir misin? Bak Köfteci Orhan bunu yapıyordu. İşte o Köfteci Orhan'a efendim Allah'ım rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Ve o Köfteci Orhan belki milyonda bir kişinin yapacağı bir işi yapıyordu. Milyonda bir kişi bulamazsın bu işi yapacak. Zordur yani. Bir insanın banyo yaptırmak, efendim bir erkeği banyo yaptırmak, onun bütün hizmetlerini şey yapmak, yerine getirmek çok zor bir iştir. Ve aynı bunu Niksar'da, Niksar'a taşındım ben, şimdi Niksar'dayım. Bunu bir abimiz yapıyor, onun ismini vermiyorum. 2 gün önce duydum bunu. Bunu da bir abimiz Niksar'da yapıyor. Şimdi bunu yapan insan nedir? Milyonlarca sizin hayırlı cumanızdan daha hayırlıdır. İşte bu insanlar, böyle insanlar çoğalmalı memlekette. Böyle insanlar çoğalmalı, böyle adamlar çoğalmalı, böyle kadınlar çoğalmalı. Efendim, güzel hizmet yapan insanlar çoğalmalı. Yoksa hayırlı cuma, hayırlı cuma, hayırlı. Ne olacak ya? Boş boş söyle dur. Hayırlı kandil, hayırlı cuma. Hep böyle hayır, hayırlı, hayırlı, hayırlı diye diye geçiyor ömrümüz. Ama bir tane hayır yok. Bir kere elini cebine atıp da bir şey yaptığın yok. Kendi öz kardeşine hayrın yok. Kendi öz kardeşine hayrın yok. Kendi öz kardeşinin çocukları açken sen ne yapıyorsun? Mal mülk biriktirme peşine düşüyorsun. Mal yığma peşine düşüyorsun. Mal istifleme peşine düşüyorsun. Ondan sonra kardeşine diyorsun ki hayırlı cumalar kardeşim. Be hayırsız herif. Ne hayrından bahsediyorsun ya? Senin yeğenlerin aç aç. Harçlık soktun mu ceplerine? Yeğenlerini okumak için mücadele verdin mi? Yeğenlerin okuması için onlara yardımcı oldun mu? Onlara burs verdin mi? Onlara destek oldun mu? Ne hayrından bahsediyorsun? Hayırsız herif. İşte bu hayırlı cumalar çok beni sinirlendiriyor, çok geriyor. Neden? Hep bunu münafıklar yapıyor. Münafıklar. Münafıkların bayramı bugün.
Evet, münafıkların bayramı. Münafıklar bugün bayram ediyor. Hayırlı cumalar yazıyor kadın. Yarım saat çocuğuna yemek pişirmiyor, orada hayırlı cumalar yazıyor. Eşlik görevini yerine getirmiyor, hayırlı cumalar yazıyor. Efendim, akşama kadar efendim her türlü pisliği yapıyor adam, sonra hayırlı cumalar yazıyor. Onun bunun karısına kızına göz dikiyor, hayırlı cumalar yazıyor. Ne hayrı be? Hayırsız herifler, hayırsız kadınlar. Hayırlı cumalar diye bir şey olmaz. Zamanın hayrı olmaz. İşin hayrı olur, işin. İşin hayrı olur. Kaç tane çocuğa burs verdin? Kaç insanın elini tuttun? Kaç insana yardımcı oldun? Kaç insana destek verdin? Kaç insanın kirasını ödedin? Kaç insanın kirasına yardımcı oldun? Kaç insana güler yüzlü davrandın? Kaç insana tatlı dil konuştun? Kaç çocuğun başını okşadın? Kaç yetimin gönlünü aldın? İşte bunlardır hayır. Evet, Ali Yavuz 25 sene öğretmenlik yaptı. Öğrencilerine nasıl davrandı? Öğrencileri Ali Yavuz'dan memnun mu? Ali Yavuz'dan öğrencileri memnunsa Ali Yavuz için hayır tecelli etmiştir. Fehmi Duman abi hoş geldin, sefa geldin. Güzel Niksar'ımızdan Sakarya'ya selamlar, saygılar abi. Şimdi diyorum ki kardeşim, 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 ey güzel kardeşim, zamanın hayrı olmaz. Ne var? İşin hayrı olur. Zamanın hayrı olmaz, işin hayrı olur. Şimdi devam ediyoruz konuşmaya. Yani bir dönerceceli kardeşim gelmek istedi galiba. Onu efendim inşallah gelir. Şimdi yani diyoruz ki işin hayrı olur. Zamanın hayrı olmaz, işin hayrı olur. Burs vereceksin, yardım edeceksin, güler yüzlü olacaksın, tatlı dilli olacaksın, moral vereceksin. Efendim insanların, yetimlerin başını okşayacaksın. İşte bunlar hayırdır, hayır. Bunlar hayırdır. Bunlar hayırdır. Efendim, bunlar hayırdır. Bir dakika. Son attım. Şimdi şey yapamıyorum şu anda. Efendim son bunlar hayırdır. Bunlar hayırdır. Yani ne yapacağız? Efendim iş yapacağız. İcraat yapacağız. İcraat. Boş laf yapmayacağız. Hani diyorlar ya gençler şimdi böyle yeni gençler bunu çok söylerler. Boş yapma falan diyorlar ya. Boş yapıyorlar yani. Efendim hayırlı cuma, hayırlı cuma. Yok arkadaşım ya. Hayırlı cuma yok. Hayırsızlar. Bu hayırlı cuma lafını bırakın. Hayırsızlar. Ey hayırsızlar. Hayırlı olun, hayırlı. Kapatın çenenizi. İş yapın, iş. Erzak taşıyın. İnsanlara yardım edin. Yardımcı olun. Merhametli olun. Efendim hasta ziyaret edin. Yani bunlardır yani. Yoksa hayırlı cumalar, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Söyle dur. Hayırlı kandiller, hayırlı cumalar. Söyle ya, akşama kadar söyle. Aç, aç çocukları aç. Çocuklara yemek götürelim. Çocuklara erzak götürelim. Efendim, insanlara faturaları ödeyelim. Faturaları ödemek için seferber olalım. Yardımcı olmak için seferber olalım. Bakın bir tane ayet var. Bu ayeti söyleyeyim. O zaman ne kadar hayırlı olduğunu siz göreceksiniz. Bakın diyor ki Yüce Allah, ihtiyaçlar için, ihtiyaç sahipleri için efendim yardımda bulunanlar var ya diyor Allah. Mealen söylüyorum. Bir buğdayın diyor, bir buğdayın toprağa atıldığı zaman buğday ne yapar? 7 tane başak verir. 7 tane. Her başakta 100 tane vardır. 100 tane. Ve ne olur? Bir buğday 700 tane olur. Evet diyor ki Yüce Allah'ımız, Allah yolunda harcanan diyor efendim para, hizmet, mal ne yapar? Bire 700 olur. Ne demek Allah yolunca harcamak? İhtiyaçlara harcamak. Yolda kalanlara, hastalara, efendim yaşlılara vesaire. İhtiyaçlara harcanan para. Pekala. İşte hayır burada. Yapabiliyor musun bunu? Hadi eline cebine atıp da bugün birine 1000 lira, 2000 lira onun faturasını ödemek için yardımcı olabiliyor musun? Hadi bakalım. Hadi bugün seferber olalım. Hadi hepimiz seferber olalım. Efendim faturaları ödeyelim. Değil mi Fehmi abi? Seferber olalım. Bak Fehmi abi. Evet Fehmi abi öyle değil mi? Ne yapalım? Seferber olalım. İnsanlara yardımcı olalım. Bak Fehmi abi orada Sakarya'da basınla ilgili önemli hizmetlerde bulunuyor. O da ne yapıyor? O Sakarya'nın sorunlarını anlatıyor insanlara. O da işte hayırlı bir hizmet yapıyor. Hizmet. Üretim yapıyor. Dolayısıyla hayırda yarışalım. Hayırda. Sözde yarışmayalım. Lafta yarışmayalım. Boş yapmayalım. Boş lafta yarışmayalım. Boş yapıyoruz yani. Hayırlı cumalar, hayırlı. Ne olacak? Gönderme kardeşim bana hayırlı cumalar mesajı. Kimse kimseye hayırlı cumalar mesajı göndermesin. Ne mesajı göndersin? Derdin var mı, sıkıntın var mı kardeşim diye mesaj göndersin. Ne mesajı göndersin? Kardeşim bugün ihtiyacın var mı mesajı göndersin. Kardeşim moralim nasıl, moralin nasıl diye mesaj göndersin. Moralim bozuk mu diye mesaj göndersin. Sana moral vermem lazım. Seninle konuşmam lazım. Bana telefon aç kardeşim.
Remziye abla hoş geldin, sefa geldin. Saliha Gümüş hoş geldin, sefa geldin. Harun Öksüz hoş geldin, sefa geldin. Felina hoş geldin, sefa geldin. Çok katılan var. İsimlerini söylemekte sıkıntı çekiyorum. Yani insanlara yardım edin, destek olun. O zaman sizin için hayırlı olacaktır. Zamanın hayrı olmaz. Neyin hayrı olur? İşin hayrı olur. İşin. İşin hayrı olur. Yani biz hayırlı iş yapacağız ve zamanı hayra çevireceğiz. Zamanı hayra çevireceğiz. Zamanı hayra çevireceğiz ve böylece hayırlı işler diyeceğiz. Hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı günler. Ama hayırlı cumalar yok. Niye? Çünkü zamanın hayrı olmaz, işin hayrı olur. İşin, işin, vazifenin. Öğretmen işini düzgün yapıyorsa onun için o zaman hayırlı bir zamandır. Öğrenci dersine güzel çalışıyorsa onun için o zaman hayırlı bir zamandır. Efendim, mesaisini memur düzgün yapıyorsa onun için o hayırlı bir zamandır. Efendim, din adamı Allah'ın kitabını anlatıyorsa onun için hayırlı bir zamandır. Fakat din adamı insanları kandırıyorsa, insanları para için aldatıyorsa onun için hayırsız bir zamandır. Dolayısıyla zamanın hayrı yoktur, işin hayrı vardır. Bugünlük bu kadar. İnşallah bu hayırlı cumalarla ilgili bir şeyler anlatabilmişimdir. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Eğer faydalıysa bu video, yayın, herkes duysun ve bu hayırlı cumalar mesajı göndermekten insanlar vazgeçsin artık. Boş işleri bıraksınlar, boş yapmayı bıraksınlar, iş üretsinler, eylem üretsinler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bu şeyle ilgili, şefaatle ilgili 7 tane video yaptım. Devamı gelecek. Bugün de ona devam edecektim. Sinirlendim, böyle mesajlar gelince sinirlendim. Dedim bugün hayırlı cumalar münafıkların bayramını anlatayım dedim. Hayırlı cumalar münafıkların bayramıdır. Evet. Hayırlı kandiller münafıkların bayramıdır. Bunlar bayram ederler bu zaman. Çünkü onlar bol bol mesaj atarlar, boş yaparlar, boş işlerle meşgul olurlar. Ama erdemli insanlar, güzel insanlar. Bakın orada Saliha kızımız var. Mesela güzel işler yapıyor. Diğer bu yayına katılan insanlar güzel işler üretiyorlar. Ve dolayısıyla nedir? Yani hayırlı iş yaparsak hayırlı insan oluruz. Hayırsız insanların hayırlı cumalar söylemi onlar için mahşerde hiçbir şey ifade etmeyecek ve cehennemin dibine yuvarlanmaktan kurtulamayacaklar. Niye? Çünkü kimseye hayırları yoktu ondan.
İnsanlara hayırlı olursa insanın, Yüce Allah ona ne yapar? Onu cennetiyle ödüllendirir. Aksi takdirde böyle boş lafla Allah kimseyi cennetine almaz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Niksar'dan efendim hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum.